Canım Adanalı, ben sana yandım, güzel delikanlı. Aman Adanalı. Al bakalım, ah, oh. Güzel delikanlı. Hey, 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 hey. Hele hele gün. Oy. Oh, belim koptu ha. Oh. Ay. Ama bey çocuğunun anasına da bu kadar eziyet edilmez ki canım ya.
Seher! Gel buraya.
Buyurun Büyük Hanım. Büyük Hanım, ben ineklerin yemini suyunu verdim. Eğer başka bir emriniz yoksa uzanayım biraz. Böyle ayakta durmak biraz zor oluyor da. Niye geldik buraya Büyük Hanım?
Yok bir şey kızım, öyle konuşmaya geldik. Gebesin demek. Yüksek sesle söyle. Demir Bey'in de duysun.
Gebeyim.
Duymadık.
Gebeyim.
Gebesin. Tamam. Peki Seher, bu bebeğin babası kim kızım?
Söyledim ya Büyük Hanım.
Bir daha söyle. Bir daha söyle ama doğruyu söyle.
Doğruyu söylüyorum. Sizin gönlünüz olsun diye yalan söyleyip başkasının günahına mı gireyim? Anlattım ya size Büyük Hanım. Demir Bey'im çok sarhoştu o gece. Bağ evinde. Yatağına taşıdım.
Seher, doğruyu söyle.
Kim ister nikahsız gebe kalmayı? Ben ister miyim el aleme rezil rüsva olayım? Telli duvaklı gelin gidecektim ben de. Elime ilk kocamın eli değecekti. Bebelerim olacaktı. Ama şimdi Büyük Hanım, Allah çarpsın ben doğruyu söylüyorum.
Kızım bak bu çocuğu kimden peydahladıysan söyle, kötü olacak.
Hatırlamıyorsunuz beyim, hatırlamıyorsunuz.
Bak hala.
Ben sizin kanınızdan bir bebe olacak diye söyledim. İstemezseniz kabul etmeyin. Al bebeğini git derseniz ben giderim.
Kızım bak elimde kalacaksın, anlamıyor musun? Doğruyu söyle.
Siz çok sarhoştunuz o gece beyim, hatırlamıyorsunuz.
Ben hatırlıyorum, hatırlıyorum, merak etme. Hiçbir zaman bu kadar sarhoş olmadım. Beni yukarı taşıdın, yatağıma yatırdın, ayakkabılarımı çıkardın. Evet bunlar doğru. Ama sana hiçbir şey yapmadım. Yalan söyleyip durma Seher.
Beyim, karnımdaki bebeğin üstüne yemin ederim.
Ulan niye gitmedin o zaman? Madem ırzına geçtim, niye yanımdaydın?
Ben sabaha kadar ağladım beyim. Mahvolmuştum. Kendimi bilmiyordum ki.
Seher. Kızım bak karnındaki çocuğun benden olmadığını biliyorum. Doğruyu söyle.
Sizden.
Allah'ım ya Rabbim.
Bununla mı uğraşacağım ya? Seninle mi uğraşacağım?
Seher, kızım doğruyu söylesene. Seher.
Bak seni gebertirim, şu dereye atarım. Şu kadarcık da canım yanmaz. Doğruyu söyle bana.
Sizden.
Kızım. Seher.
Tamam söyleyeceğim. Tamam doğruyu söyleyeceğim. Gafura'dan.
Gaffur'dan mı? Senin Gaffur'la ilişkin mi var?
Yok hanım benim hep peşimde dolandı, yemin ediyorum. Evli barklı adamsın dedim. Saniye ablaya yazıktır, günahtır dedim, dinletemedim. Kandırdı beni. Ben istemedim. Allah kahretsin! Allah kahretsin! Allah'ım ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Gaffur'u karnımla ne yapacağım ben? Saniyeyi boşayıp beni de almaz bu. Allah'ım ben kaldım ortada. Ben kaldım Allah'ım ortada kaldım ben.
Seher ne oldu?
Ya bırak beni!
Seher ne oldu? Seher. Seher niye ağlıyorsun? Anlatsana. Ha? Ne oldu?